Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz ama gerçek Minecraft değil, sadece süresi olmayandan ve saat olanlardan. Çünkü diğer o gerçek olandan para istiyor. Şimdi yeni dünya oluşturacağım. Dünyamın adı Siz ve Biz olsun. Hayatta kalma seçeceğim. Zorluk normal. Normal yapalım. Güzeldir. Başlangıç haritası. İkisini açıklarsak güzel olur. Bonus sandık güzel. Dünya turu son türü sonsuz. Tamam. Bunlara karışmıyorum. Belki ses gelebilir, iş yerindeyiz. Şu anda boş olduğu için oturuyorum. Ay dondum. Şimdi dünya oluyor. Abi interneti mi açsam? Ha, İnterneti alınca bak hareketlendi hemen. Aha, bak şimdi başladık. Şimdi kapatayım hemen şunu. Harita oluşturuyor. Allah razı olsun. Şunu hemen at. İşimize yaramıyor bu bir. İkincisi sandık. Sandık nerede? Bonus sandığı seçtim ben. O yüzden sandık olması gerek. Sandık kardeş. İki tane yumurta kırdım. Hadi gel kahvaltı yapalım. Bakalım ne çıktı. Aa, balık çıktı. Aa, balık güzel değil mi? Hemen şunları alalım. Oo, hepsini topladık. Şunları da alalım. Allahümme salli ala geç. Şimdi ekmekleri alalım. Ekmek işimize yarar. Şunu da, şunu da, çubukları alalım. Hemen şöyle aldıktan sonra envanterimize koyalım. Şunu şuraya alsam. Şimdi ben balta alayım, bir köy arayayım ya. Şu köy olunca güzel olur ya. Bir de bonus sandığı seçtik diye şey olur. Buradaki taş ne alaka? Neyse biz zaten şeydeyiz. Ya kesin buralarda köy vardır, ben bilmiyorum. Bu bir, ikincisi bunun için acaba bir şey var mıdır? Yok, boş boşuna burada duruyor. Ha, arayalım. Ay az kaldı düşüyorduk ya. Mantar. Mantarı hemen koydum. Köy arayışına çıkıyorum.
Sonra çıkalım. Bakın şuralarda bir şey var. Ama neyse. Oo, şu toprak parçasını köy zannettim. Köy bulamadım hala. Ya daha yatağım bile yok. Bir koyun bulamadım. Gece olursa mecbur bunlarla savaşacağım. Ya bir köy. Bak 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 bak. Aferin. Bunlar yok. Evet, çık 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 çık. Hemen geç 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 geç. Fıçı. Ha, şunlara bak. Ama şunu öldüreceğim. Belki mızrağını bana verir. Aga be, mızrağını vermedi. Ama bayağı bir canım gitti. Bu mızraklar ne kadar çok canım tutuyor. Aa, evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Pamuk bulduk. Yani sahil.
Sağlık ocağına. Çok yüksek. Yani ben kaç bir kilogram anladın mı? Düşmüyor, hala düşmüyor.
Evet, hemen şöyle bir içeri de alalım bakalım bir şey var mı?
Açık tansiyon düşmüyor. Dil altı verdiler dün akşam. Gönderdiler eve. Biz pazartesi
Ama yani şu anda ölebilirim.
Aynen gidecektim. Sabah aradılar beni, pazartesi doktor yokmuş.
Bakalım buralarda köy var mıymış? Şurada bir şey var sanki, gördünüz mü? Bana bakalım.
Odadan müsait, buradan çıkacağım. Çünkü annemi alacağım. Gideceğiz oraya. Bilmiyorum ki. Yani çok ilginç.
Buralarda hiçbir şey yok. Neyse abi, köyü bulmaya devam edelim. Ama burada zaten köy bulsak kötü bir köy olur.
Her şey temiz. MR'a kadar Yani acilde hepsi çekildi. Yok.
Canım çok az ama bir yemek yesem yeter.
Hayır şey tansiyonda dahil ve kardiyolojinin şeymiş.
Şunu da alalım, bir şey çıkarsa.
Dün akşam da çıkmasaydı tansiyon gene kardiyolojiye götürecekti.
Hiçbir şey bulamadım.
Normal bir insanın kalp değerleri, atış değerleri 60 olması gerekirmiş. 40 olursa şüphelenirlermiş. Anneminki 52.
Ya bu ne anasını ya?
Tansiyonu yüksek olan insanlar kalp atışları zayıflarmış zaten.
Kamyon gibi bir yere geldik.
Evet. O yüzden işte dün akşam aradım anneme, tansiyon çıkmış. Ercan götürmüş çocuklarıma gibi çekin gibi gelme. Bir almıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Gerçek çıkıyor. Hiç annem kardiyolog kaldıramıyor da.
Gidelim şuradan.
Ya o tansiyonun çıktığı günün bir gece öncesi Şirin'le kavga etti. Ya Şirin kavga etti biliyor musun? Bulaşık millete yapışıyor. Yapma etme dedim, ondan hep çocuğunu saymış annem.
Şurada bir şey var. Yokmuş.
Annem de ben şeyi şakayla bir şey kaldırıyor.
Ya bir tane köy bulamadık ya.
Eski kafa yani. Ondan bir gün önce de yok pazar günüymüş. Onlar şimdi pazarda.
Ya bir tane köy.
Teyzem de boş konuşuyor. Şey demiş, oturuyorlar dedim ya Ahmet abiyle parkında oturduk.
Terk edilmiş bile olsa lütfen.
Neco'nun doğum günü ertesi günü. Şey demiş, Alaçatı'ya gidiyor demiş, eve ona gebe kalır gelir. Oo, bu ne demek? Ha, bu ne demek? Şirin'le gidiyor, onun aklına giriyorlar. Laf olsun dedim, şaka olsun. Bir anne böyle şaka söyler mi? Bu ev çocuğunu yapsa hoşuna giden mi? Bunlar yoldan çıktı. Şimdi bunlarla görüşüyor. Ben istemiyorum bunlarla görüşmesini. Az bir dakika doktora vereceğim. Efendim hocam. Efendim hocam.
Evet.
Hayır, görmedi. Boş. Bakayım.
Anne şuradaki mi?
Ha, tamam bir şey yok. Aşure yemek. Aa, bana yer bak. Aşure yeri hocam, yeri yeri.
Niye hızlı gitmiyor ya?
Hocam ben yer bakıyorum, siz de aşureyi getirin. Tamam.
Oo, koşamıyormuşum. Açlığıma bak.
Tamam ben bir camdan bakayım, asabı indiririm aşağıya, durur güneşte bir şey olmaz ona. Tamam. Görüşürüz. Tamam. Doktor geliyormuş.
Anne.
Hı.
Ben video çekiyorum yine.
Şimdi hayır, burayı toparlayalım, geliyormuş çünkü doktor.
Bari bir köy bulaydım. Köy bile yok ya.
Anne.
Hala bir tane köy bulamadım. Bir tane ekmek.
Ha, aşure
Hala açlığım şey ya. Doymadım. Sadece bir tane hayvan, bir tane köy. Çok bir şey istemiyorum lan.
Kafa yani bu saatte kadar almadan bunlar konuşurlar.
Her yerde de bu taşlar var.
Bunlar bir bok yerler. Bir anne Hoş bir şaka da değil tabii ki yani şimdi baktığında.
Hemen çık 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 çık. Şarjım kaç geliyor?
Hayır canım, Şirin o. Zekiye, Şirin o Zekiye. Aynen öyle.
Kurt.
Ve geçimsiz Ebru'yla kavga çıkarmış.
Kurtlar var hep ya.
Bunlar Zekiye, Seyhan'la Ebru aynı
Kurtun da... Aa, balık kesebilirim.
otelde. Sessiz olalım. Ondan sonra demiş ki hani Seyhan'la şeyi Ebru'yu şey yapalım, otele koyalım. Neyse şimdi Seyhan'la Ebru kayıt yaparken Şirin'le Zekiye'nin de koluna bileklik takmışlar otelde. Şirin'le Zekiye de apart gibi bir yerde kalacaklardı. Hani yeme içme yok. Hani yeme içme dışarıda yiyecekler. Denizini menizini kullanacaklar. Bir girmişler Ebru'nun oteline çıkmamışlar. Bilekliğini taktıkça da gelip gidip yiyoruz, gelip gidip yiyoruz. Biz orada zannettiler.
Aha.
Havuzunu kullanıyoruz, tuvaletini kullanıyoruz.
Oh sonunda ya.
Hala kolundan bilekliği de çıkarmamış da çıkınca geri giyeceğim gibi geliyor.
Çok güzel, çok da güzel.
Alaçatılılar bunlar. Dün sabah gittiler.
Ama akşam olmaya başladı.
Pazar günü gelecekler. Hayır hayır. Teyzem boş konuşuyor.
Bir tane köy bulamadım.
Evet, boş konuşuyor. Tamam mı?
Akşam olmaya başladı.
Şaka yapmış. Bel altı şaka işte yani. Ondan sonra annem anlamamış şakada. Hayatta anlamaz yani. Ben bilmem yani annemin bize şaka yaptığını falan.
Mantar yiyebilirim ya. Ben bakayım.
Hemen koyar kafasında. Ondan sonra üstüne de gülme olayı olmuş.
Lan yiyemiyorum.
O gün de işte dedim ya telefonunu unutmuş geri gitmiş falan. Tam güneşin altında yürümüş. Daha kendine gelemedim. İşte bakalım bakalım tansiyon ölçecek ne diyecek.
Lan gidiyordum anasını satayım. Şimdi buradakiler gelecek.
Ay vallahi ben korkuyorum.
Beni damlayacaklar.
Benim dedem öyle hep felç var. Bizim orada öyle tansiyon mansiyon yok ama hep felç var yani.
Aa, domuzlar. Domuz yemek aramama ne yapayım, öleyim mi?
Evet.
Ama domuz kardeşim seni öldürmem gerek. Arkadaşın ölümünden sonra sen de kaçman gerekmiyor mu amına koyayım?
Bizim dedem çok tansiyon artık ölçtükçe çoğalıyor yani ölçtükçe tansiyonu oynuyor da anlayamadım.
Dur dur dur, gitme gitme, gözünü seveyim gitme.
Ölçüyor 16 bir daha ölçüyor 17. Çıktı tansiyon ya.
Oh. Bunda. Şimdi ne bulacağım ben ya?
İyi, iyi, yani böyle 20'ye geldi dedim.
Şimdi herkes gelecek bana öküz gibi saldıracak.
Hastanede ölçmüşler 21 çıkmış. Tamam. Tamam.
Dakika bir gol bir zombiler.
Salmışlar. Nasıl dil altı verip salmışlar. Tamam canım.
Bas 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 bas. Ama beni yiyecek.
Tamam.
Tüm yaratıklar dolu.
Tamam.
Köy bulmam gerek. Köy köy.
Toparlama çünkü doktor geliyor.
Kaç kaç. Kaç.
Tamam.
Arkadaşlar burada gitmemiz gerek. Aa, ağaca sıkıştım ağaca. Ağaca. Bas bas bas. Bismillahirrahmanirrahim.
Creeper var. Creeper. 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 Kaç lan. Oğlum köy bulmak o kadar zor mu ya? Şarjım bitiyor. Bir tane köy ya. Bak benim de bu. Oh.
Kaldır düzgün oturalım.
Oh. Vurma ya. Şunlara bak ya. Okla vuruyorlar. Kendi aklıma bir şey geldi. Lan açlıktan öleceğim. Ne yapacağım ya? Bilmiyorum. Harbi yandık ya. Ölebilirim, ölebilirim. Her an ölebilirim.
Doktor.
Sadece bir köy. Sadece bir tane köy. Ben şu ana kadar 3 tane kıta ezberlemiştim. Bu ne ya? İskelet kardeş. Selamun aleyküm. Kaç. Oh. Allah beni çiğner. Kaç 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 kaç. Bir portal kırıntısı falan yok.
Ne var? Aa, oha, anam. Adama bak.
Yunus kardeş. Evet, balık keseceğim. Balık avlamam gerek. Lan balığa bak ya. Allah'ın balığı. Bana racon kesiyor.
Annenin doktor sıcak mı?
Canın zor.
Yok ben telefonu merak etmedim.
Şimdi ben şu örümcek gözünü yesem kesin ölürüm. Bana bak lan.
Ne yapıyorum? İnek mi?
Köy bulacağım. Köy bulmak istiyorum. Oha, gideceğim. Artık öleceğim. Sadece bir tane hayvan istiyorum ya. İskelet, miskelet hepsi beni öldürecek. Burada iskelet var. Harbi beni öldürürler. Yemeğim bitti. Ve orada buzullar var. Orası da zombi doludur. Aa, Creeper patladı. Ne yapacağım ya? Yok. Ya başka bir dünya kurmam gerek ben bir daha. Oha, sandığın işte boştur. Ne yapacağım ki? Yani daha 20 dakika dolmadı. Bu kadar hızlı öldü. Creeper patladı ya. Creeper öldü. Ama ya çok az yemek verdiler. Bir de köy, ya bir tane köy bulamadım ya. Sadece bir tane. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Ama bir tane daha Minecraft videosu gelecek. Başka ne söylesem. Video bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın.
Öyle otur yemek boş verince bana söyle.
Bay bay.